Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam İsmet. Ne, ne haber?
Çok şükür elhamdülillah. İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim iyiyim. İs- İsmet biz seninle ne yapacağız ya?
Nasıl?
Biz seninle ne yapacağız diyorum.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim sana.
Hah, dinliyorum.
Ee, hakkında bilmem şizofren, dengesiz, gerizekalı vesaire vesaire gibi şeyler düşünmen çok çok doğal. Hak veriyorum, katılıyorum. Ee, çünkü e, son iki ay, ay kadar zamandır yani yaptığım şeylerin farkındayım. Normal bir insanın yapacağı şeyler de değil. Bunu da biliyorum. Hani emin ol, e, belki senin kadar üstün zekalı olamayabilirim ama herkesten çok fazla e, bilgiye sahibim. Mesela en basit örnek. Hani belki alakası diyebilirsin ama günde dokuz yazarı takip ediyorum ben. Mesela sen yazarları takip ediyor musun?
İsmet, yani olayın yazarlarla ne alakası var? Nereye getireceksin?
Hı. Olayı şuraya getireceğim. Şimdi hani öncelikle e, benim hakkımda demek istediğim şu.
Hah.
Şizofren, dengesiz vesaire gibi şeyler düşünme.
Oğlum ya her gün üç yüz tane mention atan hakkında öyle bir şey düşünmeyeyim de ne düşüneyim ya İsmet, Allah peygamber aşkına ya. Sen bir dışarıdan çizdiğin imajı bir çık dışarıdan izlesene. Haklı değil miyim ben şimdi?
Evet.
Sen oğlum bugün, sen bugüne kadar küfür etmezdin.
Evet.
Niye küfür ettin bugün?
E, bugüne kadar evet etmezdim. Sen çünkü e, ben kişiye göre muamele yaparım.
Ha?
Bana e, ağır bir küfürle e, tweet atıldı. Ben de e, mecbur kaldım, tahrik oldum. Dayanamadım, küfüre cevap verdim.
dokuz tane yazar okuyan entelektüel adamın yapacağı iş mi bu?
Tabii ki de hayır.
Ee,
Ama e, diyorum ya kişiye göre muamele yaparım. Normalde sen kendin de az önce belirttin bak. E, az yok hani beni bilmişsin e, her ne kadar ne düşünsen de. E, bana tahrik edici bir küfürle gelindiği için dayanamadım, ben de küfürle cevap verdim.
İsmet senin yaptığın şey zaten tahrik değil mi ya?
Ya ben aslında biraz e, işin muhabbet kısmındaydım. Sen de zaten bunu biliyorsundur, tahmin ediyorsundur.
<laughs> Tahmin ediyorum canım. Tahmin etmez miyim?
Yani yani öbür türlü e, Allah'a şükür aklım fikrim yerinde yani.
Evet tabii.
Boşu boşuna böyle hem kendimi yormak hem seni yormak hem başkalarını yormak tabii ki de istemem.
Ya tamam, şimdi ben e, sana şunu soracağım o zaman. E,
Sor, ben de samimiyetle cevap vereceğim.
öyle olduğunu düşünüyorum. E, ne istiyorsun abi benden?
<laughs> Senden ne istiyorum?
İsmet sıntarma, cevap ver.
E, güzel kardeşim.
Heh,
E, D M'de belirttim. Sana hani e, ilk baştaki nefretim şu. İlk hesabım senin yüzünden bitti.
Tamam.
Hani e, tekrar başka bir sebep olamaz yani. Bu ilk şey. Oradan sonra ben bir takıntı yaptım istem dışı olarak.
Aha.
Anlatabildim mi?
Ya İsmet sen
Hani bilmiyorum şu anda ne yapıyorsun artık. E,
dinliyorum.
söyle.
Dinliyorum dinliyorum.
Ha, e, hani tamam. Bir şey söyleyecek gibime geldi ondan e, durdum.
Yok yok devam et.
<clears throat> Yani e, ilk hesabımı senin yüzünden e, ölmesi sana kafamı takmama sebep oldu.
Anladım.
Evet.
Ya ş- sana e, şunu sorayım o zaman. Şimdi tamam ben senin hesabını kapattırdım. Yaptık öyle bir şey zamanında. E, sen bunun intikamını ne şekilde alacaksın? Bak ben seninle ben ben sana ben seninle arkadaş oluyorum.
Evet, yaklaşık bir buçuk ay kadar önce.
Yine rahat bırakmıyorsun. Öbür türlü yine rahat bırakmıyorsun. Ne yapalım seninle? Ya şu- şu- sana sana şöyle şöyle bir soru soracağım.
Yo yo ben bir defa e, çok
Bak şöyle ciddi bir düşüncem var. Çok ciddi bir düşüncem var. Ben acaba diyorum ki İsmet e, eşcinsel mi? Yani e, gay bir arkadaş mı? Bana mı o yüzden sarkıyor? Öyle de bir düşüncem var. Var mı böyle bir şey?
e, bunu ciddi anlamda mı düşünüyorsun yoksa benimki gibi?
Ya ihtimallerim arasında bu da var açıkçası. Yani e, İsmet eşcinsel biri mi acaba?
İhtimallerin arasında var.
Evet.
Bunu şaka olarak kabul ediyorum.
Yok şaka değil bu. Şaka değil. Yani bir insan bir buçuk ay
Ben şaka olarak e, hatta bazen
sen şaka olarak kabul etme bunu. Bir, İsmet bir buçuk ay boyunca bir erkeği rahatsız ediyorsan ben bunu da düşünürüm.
e, sana şöyle söyleyeyim.
Ha
Şimdi e, sen de zaten e, az önce söyledim, tahmin ediyorsun. Kendin de bunu tahmin ediyorsun. E, işin muhabbetindeyim ben. Sen de işin muhabbetinde olduğunu biliyorsun zaten. Ama hani sen de bazen mesela yazıyorsun ya bilmem götçü müsün vesaire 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 şeyler yazdın ya.
ha.
Hani bunu, ben de bunların tamamen senin de benim muhabbetime muhabbetle karşılık cevap verdiğini tahmin etmiştim. Ama şu anda az önce söylediğin şey aklıma soru işareti oluşturdu.
Vallahi bak İsmet ben homofobik birisi değilim. Bana dersen ki evet böyle bir şey var. O zaman daha böyle mantıklı bir temele oturtabilirim şu ruh halini. Anlıyor musun?
Öyle bir şey tabii ki de yok.
Ha, eyvallah.
Allah'a şükür. Yani e, e, tabii ki de öyle bir şey yok yani.
Anladım, anladım.
Olamaz, öyle bir şey de olamaz. Ama yani öyle bir
Ola- olabilir canım yani bu ben bu şey gördüğüm bir durum değil yani. Gayet normal bir durum bence. Ama
ciddi anlamda, yani ciddi anlamda gerçekten böyle bir şey mi düşündün sen?
valla İsmet elli tane ihtimal vardı kafamda. Bunlardan birisi de buydu. Çünkü sen de düşünsene bir buçuk ay boyunca bir erkeğe bir nevi taciz eden bir adam var ortada. Anlıyor musun?
Ama bu durum sadece muhabbet olduğunu belki en iyi bilen sensin binlerce kişi arasında.
Valla İsmet bilemiyorum ya. Yani yok diyorsan yoktur ama. Şimdi bak eee,
Güzel kardeşim, öncelikle teşekkür ederim. Hani e, sözünde durdun. Çok güzel bir sohbetimiz geçiyor.
evet
E, hani böyle bir şey düşünmeni aslında çok da yadırgamıyorum. Senin de dediğin gibi son bir buçuk belki daha fazla ay kadar zamandır. E, böyle bazen kötü, bazen iyi, bazen komik şeyler geçiyor.
evet
E, bu beni hem bazen güldürüyor, çoğu zaman güldürüyor tabii. E, bir defasında bir sözde hani tabiri caizse müzakere etmiştik seninle, biliyorsun değil mi?
evet.
O zaman e, hani bunun farkına varmanı tahmin etmiştim ben. Hiçbir şekilde e, tabiri caizse taciz olayı yoktu biliyorsun.
İsmet sen sonrasında azıttın ama yani benim her konuştuğum adama mention atıyorsun. Sen, sen bak sen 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 dinle dinle sen beni dinle.
Ama e, çok fazla yani e,
Sen Denizli Denizli'lisin değil mi? Denizli A- Anadolu çocuğusun biliyorsun.
evet, aynen, aynen öyle dostum.
Ha ben de şimdi Anadolu çocuğuna yakışıyor mu yaptıklarım? Bana de ki ben yakıştırıyorum. Ben de eyvallah diyeceğim.
Ama şimdi sen damardan basma. Hani e,
Bak dam- damardan bak damardan basıyorum çünkü durum bu. Sen de ki benim adım İsmet, ben delikanlı adamım. Bir buçuk ay boyunca, bir ay boyunca her konuştuğu adama mention atarak taciz ettim. Bu bana yakışıyor de ben de eyvallah diyeceğim. Sana tek bir şey soruyorum ya.
valla yani yakışmıyor tabii. Yani bunu yakışıyor diyemem.
Ha öyle düşün.
Yani tabii hani e, tabii ki de hayır yani.
E, öyle düşün yani yaptığın yanlış oldu, yanlış mı doğru mu? Oradan bir biç yani. Ben başka bir şey demiyorum sana.
Tamam. E, peki ben sana e, bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Benim e, bu durumlarım e, muhabbetini sadece hani maksat eğlence, millet eğlensin, gülsün vesaire gibi şeylerden dolayı yaptığımı biliyorsun sen.
Ha.
Adım gibi biliyorsun yani.
Oğlum bunun da bir sınırı var yani. Makaranın eğlencenin de bir sınırı varken şu süre olarak bir sınırı var.
Ha, ha, tamam.
Sen her gün her gün her gün her gün her gün istediğin kadar yap. Küfür de et problem değil bana et. Ama sen bana arka arkaya elli tane yüz tane mention atıyorsan bak ben kız arkadaşımdan ayrıldım.
Zaten ya zaten insan
Perişan haldeydim. Sen benim üstüme geliyordun İsmet anlıyor musun? Ben geçtiğimiz günlerde hastalandım gördüm biliyorsun.
hadi ya.
Yazılar ince, ince, hast- ince hastalığa yakalandım bir nevi anlıyor musun?
Evet, evet.
Sen benim üstüme geliyorsun.
Yemin et.
Hoş mu bu? Hoş mu bu İsmet? Değil. Tamam.
Ben aldatıldım İsmet. Yaşadın mı hiç?
Yani şu anda muhabbetine mi vuruyorsun? Hani biraz benim e, şeyime girerek yoksa
İsmet kapatayım istiyorsan ya makaraya vuracaksan.
yok hiç hayır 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 güzel kardeşim tabii ki de hayır. Ben hani Allah'ın üzerine yemin ederim şu anda seni dinlemek e, isterim. Hani benim aklımdaki düşünceleri merak ederim vesaire. Kesinlikle kapatmanı istemem.
Tamam. Ya ben sana anlatıyorum işte durumu. Sen benim psikolojik halimi bir düşün yani anlıyor musun? Neyse bu konuda çok önemli değil. Ya şimdi biraz sonuca bağlayalım yani artık. Sonra sen...
Güzel kardeşim. E, ama bazen de sen e, tamam e, benim durumları kabul ediyorum.
Ha?
Bazen e, mesela ben bir yerde susmuştum artık. E, bayağı bir susmuştum. Ama e, şu anda hani kullanıcı adını hatırlamıyorum. Birisi demişti ki Cihat senin için ne dedi bunu gördün mü? Ben o, o saniyede hemen tabii az çok anlamışsındır yedi yirmi dört neredeyse P C başındayım. Şu anda çalışmadığımdan dolayı. Ee, bir gördüm benim için çok kötü şeyler yazmışsın, küfürler yazmışsın. Hani şunu da biliyorum. Sanal alem yalan alemdir. Hani istediğin kadar küfür yaz. Hiç ilgilendirmez. Hani zırt gelir pırt gider hesabı. Ama sen öyle yazınca haliyle bir muhabbet dönüyor ya. O muhabbete karşılık ben de bir güzel bir şekilde cevap vermek istediğimden dolayı hani istemeyerek buraya kadar getirdim noktayı. Sen de mesela çok fazla e, hakaretler ettin. Benden çok küfür ettin hatta sen bana.
İsmet.
Ben sana belki o kadar çok küfür etmedim.
İsmet ben İsmet ben sana şu ana kadar şey dedim mi? İsmet sen bana niye küfür ettin dedim mi? Etmedim. Çünkü bana sabaha kadar küfür et.
Et,
İstediğin kadar et. Bak.
ha, etmem ya zaten sen bana sabaha kadar küfür etsen bile ben ilgilenmem.
Ha bak sıkı, bak sıkıntı yok. Sen ma- madem diyorsun ki insan mikrofona yaklaşsana az.
Alem yalan alemdir arkadaş.
Madem diyorsun ki insanlarla e, sen de benim aramda bir muhabbet geçsin istiyorum. İşin içinde küfür de olur. Ama sen üçüncü kişileri dahil edersen olaya olmaz. Sıkıntı bundan ibaret. Bak şimdi e, orada mısın?
Buradayım, dinliyorum seni.
Ha dinliyorsun. E, ben sana açık açık söyleyeceğim durumu. Şimdi sen diyor, de, diyor bana diyor musun?
Buyur, dinliyorum.
Cihat ben seninle arkadaş olmak istiyorum.
Efendim?
Ben seninle arkadaş olmak istiyorum diyor musun?
Evet.
Tamam ben de diyorum ki tamam İsmet ben de seninle arkadaş olmak istiyorum. Ama bir daha bu yaşananların hiçbiri yaşanmayacak. Bana söz ver.
Tamam, söz.
Bak ben seninle D M'den yazdım. Ee, babanı da seni de ziyarete gelirim.
Tamam.
Daha beni zor durumda bırakırsan.
Tamam, hatta e, şu anda babam yanımda. İstiyorsan babamın sesini duy.
Ver babanı ver.
Tamam. O arkadaş Bursa'dan Cihat.
İsmi neydi baba?
Merhaba, merhaba diye amcam, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar, nasılsınız?
Teşekkür ederim amcam, sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Nasıl Denizli'de havalar nasıl?
İyiler, hiçbir yaramaz yok. Her şey sağlık, sıhhatimiz yerinde. Hayrola, evlatla aranızda bir sorun var.
Ya e, ufak tatlı sert tatlı ta-
Yok baba yok. Sadece e, Cihat benim Bursa'dan samimi olduğum bir arkadaş.
ha öyle
Arası internette muhabbet ediyoruz. Son birkaç senedir falan görüşemiyoruz. E, şimdi tam konuşurken sen geldin işte. Onun muhabbeti yani.
ha iyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi hadi iyi akşamlar amcam.
Hadi baba. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya.
Olur olur. İnsani durumlar. Ee, İsmet şimdi
Evet tamam. Bana nar, nar getirmiş babam da kapıdan bir anda girdi.
afiyet olsun afiyet. İsmet şimdi e, söyledim az önce. Tamam biz arkadaş kalalım ama bu durumların hiçbiri yaşanmayacak. Bana söz veriyor musun?
Sana adamın adam gibi adam sözü veriyorum hem de.
Adam gibi adam mısın sen?
Yani hani senin kadar olmayabilirim belki ama
Estağfurullah, estağfurullah. Tamam ben de sana söz veriyorum. Bir daha bu tatsızlıklar yaşanmayacak. O küfür ettiklerinden de özür dileyeceksin İsmet.
e, tamam tabii ki de özür dilerim.
Onlar benim samimi olduğum arkadaşlarım. E, bacım, teyze kızım falan anladın mı? Yani birçok insan var orada.
Tamam. E, ama onları ben bulamayabilirim. Şimdi çok fazla.
Tamam tamam boş ver. Sen sen buradan sen buradan buradan söyle ben onlara ileteceğim.
Mesela ben e, tamam aynen e, senin değer verdiğin, çevrendeki samimi olduğun arkadaşlarından, akrabalarından çok çok özür diliyorum.
Evet tamam. İsmet o zaman ben de sana iyi akşamlar diliyorum. Konuşuruz sonra.
Bu yazmama da gerek var mı bunu?
Neyi? Neyi?
Tamam. Yani yazmama da gerek var mı bu özürü?
Yok gere- gerek yok tamam. Ben senin ben ben senin samimiyetine ivedilikle inanıyorum.
Özür diledim yani. Bunu... Tamam.
İsmet,
Aynı şekilde teşekkür ederim.
e, iyi akşamlar diliyorum. Sonra tekrar konuşuruz. Kendine iyi bak.
Aynen sen de Allah'a emanet ol. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.